Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Dilara Sarı. Eğer klasik masaüstü arka planlarından sıkıldıysanız bugün size hareketli masaüstü arka planı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan ilk şey Microsoft Store'dan bir uygulama indirmek. Bu uygulama Desktop Live Wallpapers. Microsoft Store'a giriyoruz. Arama kısmına Live yazdığımız zaman zaten Desktop Live Wallpapers karşımıza çıkıyor. Ben yüklediğim için bu ürün yüklendi olarak gözüküyor. Burada sizde bir yükle butonu çıkar. Buraya bastığınız zaman bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Programı kurduktan sonra hemen açmanıza gerek yok. Öncelikle internetten hareketli duvar kağıtları indirmeniz gerekiyor. Ben e, hareketli duvar kağıdı için iki tane site buldum. Bunları YouTube linkine ekleyeceğim. Oradan yararlanabilirsiniz. E, onların biri hmm, Pixabay. Buradan seçtiğiniz bir duvar kağıdını, mesela bunu ücretsiz indirme diyerek burada istediğiniz boyutta indirme yapabiliyorsunuz. Ben bunu seçiyorum ve indir diyorum. Burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. İndirme zaten otomatik olarak başlayacak. O indirirken ben diğer siteyi göstereyim. Ee, diğer sitede My Live Wallpapers. Burada da istediğiniz duvar kağıtlarını indirip bilgisayarınızın ekranına yansıtabilirsiniz. Buradan da bunu indireyim mesela. Diğeri indi büyük ihtimal. Şimdi ben programı başlattığımda benim daha önceden yapmış olduğum hareketli bir arka plan çıkacak. Buna başlat diyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi benim zaten önceden kurmuş olduğum bir arka plan çıktı hareketli. Bunu değiştirmek için Open Launcher deyip videoların olduğu klasöre geleceğim. Benim videolarımın hepsi indirilenler klasöründe olduğu için şu an böyle görüntülüyorum. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ee, Desktop Live Wallpapers ücretsiz olduğundan dolayı yalnız M P dörtleri desteklemiyor. Yalnızca tek bir uzantıyı destekliyor. Onu da M P dördü çevirmek için Bu siteye girebilirsiniz. Buradan bu videoydu. M P dört olan bir videoyu bu dosya uzantısına çevirecek. Yalnızca bu dosya uzantısını desteklediği için. Bunu bilgisayardan da yapabilirsiniz. Şöyle ki mesela bunların uzantısı M P dört. Ben bunu yeniden adlandır diyerek bu yanda görmüş olduğunuz videonun uzantısını çeviriyorum. Dosya uzantısını değiştirirseniz diye uyarı veriyor. Evet diyorum. Dosya uzantımı değiştiriyor. Ee, eğer sizde bu dosya uzantısı değiştirme açık değilse görünüm kısmından, bu dosyalardan görünüm kısmından dosya adı uzantılarına tıklarsanız bütün dosyalarınızın uzantılarını gösterir. Ee, videonun uzantısını burada değiştirdiğim için büyük ihtimalle upload yapmayacak. Onun için videoyu değiştirelim. Bunu upload yapsın. Ee, uzantısını değiştirdiğim, yenile diyorum bu arada. Uzantısını değiştirdiğim buydu. Buna tıklıyorum ve bakınız anında arka planım buna dönüşüyor. Bence çok güzel oldu. Ee, tabii ki sizin tercihinize kalmış nasıl bir arka plan seçeceğiniz. Evet, bu yüklenmiş. Start'a basıyorum ve dönüştürmesini bekliyorum. Evet, şu an dönüştürme işlemini tamamladı ve indiriyor. Dosya uzantısı değişmiş bir şekilde. İndirme tamamlandığında zaten buraya düşecek. Yeniliyorum. Evet, şu an yani bunlar benim bilgisayardan uzantısını değiştirdikleri. Görüntü olarak görünmüyor ama eğer internetten uzantı değiştirmek için bir e, değiştirici kullanırsanız direkt e, görebilirsiniz. Bir de buna bakalım nasılmış. Yani e, buradan buraya sağ tıklayarak hareketli arka planı durdurabilirsiniz. Sonra yeniden sağ tıklayıp play diyerek yeniden oynatmaya başlayabilirsiniz.
Ee, Open Launcher diyerek buradan mesela canınız sıkıldı değiştirmek istiyorsunuz. Buradan değiştirme yapabilirsiniz. Eğer hani çok geldi, hani hareketli geldiyse exit diyerek programı kapatabilirsiniz. Ama exit dediğiniz zaman direkt hareketli duvar kağıdı hareket etmeyi bırakır. <laughs> Eğer arka planın yeniden hareket etmesini istiyorsanız bilgisayarınıza kurulmuş olan bu programı çalıştırırsınız yeniden. Zaten arka planda çalışıyor direkt. Bu şekilde yeniden görebilirsiniz. Eğer çok sıkıldığınız hareketli arka plandan ve performansınızı etkilediğini düşündünüz. Yani bazı fotoğraflar performans etkileyebiliyor, bazı canlı videolar. E, o zaman buradan sağ tıklayarak kaldır diyerek bu uygulamayla ilgili bilgileri kaldır diyerek kaldırabilirsiniz. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.